Sabri amca, ben yatacak bir yer bulurum kendime. Hadi hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle. Bu belayı kolay atlattık. Yarın da basıp Almanya'ya gider, büsbütün rahatlarız.
Dua et Rıfkı salağın teki.
Allah! Ulan sen olduğunu anlamalıydım. Ödümü patlattın. Söyle bakayım, ne zaman geldin?
Bugün.
<laughs> Gel otur şöyle, sana bir çay yapayım. İzinli mi geldin?
Yo, rahmetli babamın mallarını satmak için geldim. Meğer daha evvelden Sabri amcaya satmış. Babamın ona kumar borcu varmış.
Baban kumar oynamazdı ki borcu olsun. Şu deyyus Sabri var ya, baban hastayken bir punduna getirip, boş kağıda imza attırıp, malların üzerine oturmuştur.
Yo be Rıza abi, iyi adamdır Sabri amca.
Sen öyle bil. Ben dönüyor musun Almanya'ya?
Yo, birkaç gün köyde kalmak istiyorum.
Bu akşam Sabri yemeğine zehiri koyar.
Koyamaz.
Koyar hergele.
Koyamaz çünkü orada kalmıyorum.
Niye kalmıyorsun?
Raziye teyzenin namusuna laf gelir diye beni eve almadı.
Ulan Raziye'nin turşusu çıkmış be! Ne yüzü kalmış ne astarı. Adam seni karşısında görmekten rahatsız olduğu için seni eve almadı. Bak Rıfkı, senin yerinde olsam köyde kalır Sabri ile uğraşırım.
Köyde kalmaya karar versem yatacak yerim yok ki.
Bir müddet kahvede yatarsın. Sonra sana bir yer buluruz.
Sağ ol.
Yağmurcular geliyor.
Allah!
Yağmadı değil mi?
Zındık, zındık kafir!
Kime zındık dedi?
Bana.
Niye?
Biraz evvel boşuna gitmeyin yağmur yağmayacak dedim. Sakallı buna fena halde kızdı. Ben yağmayacak dedim mi yağmaz.
Anlamadım. Sen ne zaman yağmur yağacağını biliyor musun?
Tabii.
Yani sen yağmur yağacak diyorsun, yağmur şıp diye yağıyor ha?
Evet yağıyor. Hem de ortalığı sel götürüyor.
<laughs> Hadi be Rıfkı! Atmakta şu sakallıyı bile geçtin. Sen yağmur yağacak diyeceksin de yağacak ha? Sen evliya mısın oğlum?
Ben yağmurun yağacağını bilirim.
Rıfkı sana Almanya yaramamış. Kusura bakma ama oğlum, sen hafiften üşütmüşsün.
Ulan bu köyün tümü manyak.
Ne düşünüyorsun bey?
Rıfkı gitti mi dersin?
Gitmiştir, kalacak yeri yok ki.
Doğru, sokakta yatacak hali yok ya.
Niye gecenin yarısında Rıfkı'ya taktın anlamıyorum. Şüphelendiğin bir şey mi var?
Yok canım, merak ettim de sordum.
Akşam iyi uyudun mu Rıfkı?
Uyudum Rıza abi.
Kusura bakma oğlum, seni sandalye üstünde yatırdık.
Daha iyisi can sağlığı. Aa, bizim sakallı geliyor. Uğurlar olsun sakallı.
Yeziit, mendebur, zındık!
Boşuna gidiyorsunuz. Hava kapalı ama yağmur yine yağmayacak.
Yağacak!
Bu sakallı yüzünden kahve çalışmaz oldu. Köylü peşine takılıp gidiyor. Biz de burada sinek avlıyoruz.
Yağmur yağmayacak diyorum, niye peşine takılıp gidiyorlar? Bunlar da kafasız.
Rıfkı, gene başlama, yağmurun ne zaman yağacağını bilirim diye.
Bilirim, göreceksin. Gök delinmiş sanacaksın.
Aa, Rıfkı, Rıfkı!
Öyle Sabri amca.
Gitmedin mi sen?
Rıza abi biraz kal dedi, ben de kaldım.
Tabii ya. Rıfkı buralarda ziyan olmuş senin umurunda mı? Sen Rıza'ya bakma oğlum. Bir an önce Almanya'ya dön.
Gitmemeye karar verdim Sabri amca. Biraz param var, bir iş tutar geçinirim.
Rıfkı babasının mallarıyla da meşgul olacak. Onun için de kaldı.
Ne malı?
Anlamamazlıktan gelme. Garibin ahını alma Sabri Efendi. Sonra fena ödersin.
Rıza, her şeye burnunu sokar oldun, dikkat et kopmasın.
Merak etme, kopmaz.
Kopar, kopar.
Niye kızdı Sabri amca?
Haksız olan kızar. Teres bedavadan senin mallarına oturdu. Söyleyince de kızıyor.
Sabri amca iyi insan be Rıza abi. Baksana babamın kumar borçlarını bile ödemiş.
Sabri var ya Rıfkı, inan kesik parmağı bile işemez.
Niye? İdrar zorluğu mu var?
Rıfkı iti gitmemiş.
Gitmemiş mi?
Gitmemiş. Kahveci Rıza fişniklemiş. Kal demiş. O öküz de kalmış.
Ne olacak şimdi?
Bir şey olmayacak. Biraz canımız sıkılacak o kadar. Ama kanunen değil.
Hı, kanunen değilse iyi.
Merhaba arkadaşlar.
Oo, merhaba, hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa. Nereye böyle? Cenaze mi var?
Ah, yağmur duasına dere boyuna gideriz. Haftalarca yağmur yağmadı. Yağmazsa köy toptan hapı yuttu. İnşallah Arif Efendi'nin sayesinde onun nefesiyle akşama yağmur yağacak.
Ha, en geç bu akşam sayemde köye yağmur düşecektir.
Boşuna dere boyuna gitmeyin. Yağmur yağmayacak.
Ne dedin?
Yağmur yağmayacak dedim. Ne yapsanız yağmur yağmayacak. Onun için dere boyuna boşuna zahmet edip gitmeyin.
Bana bak kafir, ben istediğim an yağmur yağdırırım ha. Bunu bilesin.
Arif Efendi tanınmış biri. Bundan evvel 9 köye yağmur yağdırmış.
Yağdırmış ya.
Yağdırması lazım, 50.000 lira verdik.
Vay kerizler vay. Yağmayacak yağmur için amin demeye gidiyorsunuz. Hem de 50.000 lira vererek.
Tövbe estağfurullah kafir, Yeziit herif!
Ulan bunlar hakikaten keriz be.
Hoş geldin Rıfkı. Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk. Nasılsın Murat Hoca?
Allah'a şükür iyiyim. Seni de iyi ve sağlıklı gördüğüme çok sevindim.
Sağ ol.
Herhalde Almanya'da bizim köylü gibi yağmur yağdırsın diye bir geri kafalının peşinden giden kalmamıştır.
Doğru.
Camide vaazda onlara yağmurun ne şartlarda yağdığını anlattım. Ama insanlar Allah'ın işaret ettiği ilim üzerinden yürümezler de, gördüğün gibi Arif denilen bir sahtekarın peşinden giderler.
Allah!
Yağmadı değil mi?
Zındık, zındık kafir!
Kime zındık dedi?
Bana.
Niye?
Az evvel boşuna gitmeyin yağmur yağmayacak dedim. Sakallı buna fena halde kızdı.
Köylü peşine takılıp gidiyor.
Rıza abi be.
Mı?
Kusura bakma ama bende biraz gerizekalılık var mı?
Fesübhanallah.
Sakallı geliyor. İti an çomağı hazırla.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Kızdı inek. <laughs> Bir bok yemeyeceğini anladı, küplere biniyor. <laughs>
Bana bak Rıfkı! Yağmur yağmıyorsa bunun sebebi sensin. Arif Efendi değil. Utanmadan bir de dalga geçiyorsun.
Mustafa bak oğlum. Olmayacak duaya amin diyorsunuz. Arif Efendi kıçını yırtsa yağmur yağdıramaz.
Tövbe de Rıfkı! Günaha giriyorsun. Zaten senin imansızlığın yağmur yağmasına mani oluyormuş.
Hangi herif söyledi bunu?
Arif Efendi.
Arif Efendi'ye selamımı söyle, o anlar.
Ne? Tövbe de Rıfkı! Çarpılacaksın sonra.
Ulan böyle giderse siz çarpılacaksınız. Sizi aldatıyor sakallı. Paranızı alıyor.
Arif Efendi yağmur yağdıracaktır. Sen burada olduğun müddet yağmur yağmayacakmış. Yarın seni burada görmeyelim Rıfkı. Senin için iyi olmaz.
Ulan şu işe bak be! Sen olduğun için yağmur yağmıyormuş. Arif anladı bir bok yemeyeceğini, suçu sana atıyor. Rıfkı, sakın gideyim deme.
Yere kademsizlik götürüyor. Onu köyden atmazsak yarın açlıktan ölür birbirinizi yer, telef olup gidersiniz.